Çok keyifli, çok heyecanlanıyorum. Ablana kışkırtma yapacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi ablam uyuyor. Bunlar da buraya çektik. O yerinden başlayacak çünkü hep uyanmasın diye oraya bakıyorum. Sonra da ablam bana yardım edecek. Talha dışarıda, abim dışarıda. Onlar beraber uyuyor. Bu iplerle bunları ablana bağlayacağız. Sandalye oturacağız. Şimdi ben ablanı gösterelim. Gördüğünüz gibi uyuyor. Bunları bundan bağlayacağım. Ha, şimdi bu sandalyeyi keseceğiz. Her yerini bundan bağlayacağız. Bundan da. Bu da gerek bize. Elimiz var. Gördüğünüz gibi. Ablam duyuyor. Ablam bana yardım edecek. Talha dışarıda, onun yeniden söyledim, özür dilerim. Şimdi ablamı bu şekilde buraya oturtmalıyım. Ama şimdi oturacağım. Çünkü nasıl kaldırmamı bilmiyorum. Ablam çok uyuyor bazen. <laughs> Aa, ama biz gülüyoruz. Çok heyecanlanıyorum. Bunu hiç çekmedim. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Şimdi ablam buraya oturttum. Şimdi elime yazdım. Şimdi şunu şuraya atmalıyım. Ver abla, ben tutayım.
Bir şekilde bunu şimdi buraya oturmamız lazım. Beni gösterme. <laughs> Çok garip uyuyor.
Anne.
Oo, sayıklıyor lan. Bunu nasıl?
Sıkıldım.
Ya hele gel gel, bir şey söyleyeceğim. Gel bir şey diyeceğim.
Ne çekiyorsun ya? Ne oldu?
Gel. Otursana şuraya bir.
Bir bak bana abla, geçer misin? Bir bak.
Sığmar ya. Sığmar.
Şimdi daha şuraya bağlı.
Sen beni şurayı çek, burayı çek. Ben şey yapayım.
Tamam. Al şunu.
Tut şunu. Beni çekme abi. İpi çek, ipi çek. Şey, ipi çek. Ya düşüyor ki. Ya.
Dur arkadaşlar.
Şunu getir.
Ha!
Evet.
Bir şekilde bağlamaya başardım. Ben de birazcık sıkayım dedim. Sıkıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi ablam uyanmadan kenara bir yere saklayacağız. Abla şuraya saklayalım.
Tamam. Saklayalım.
Rüyada mıyım ya? Şeriban. Var mısınız?
Ne yaptın?
Şeriban. Ya mal mısınız? Niye bunu yapıyorsunuz? Ya yüzümü yıkamadan ya.
Yaşıyorsun kız.
<laughs> Kışkırtma mı yaptınız gerizekalılar?
Sensin o. Şunu sık, elini çıkartma. Ses ol, ağzını bağlarız bak. Çat.
Aa, ya ne yapıyorsunuz?
Evet Şeriban, şimdi şu yastığı al ve onu döv.
Hayır, hayır. Ya daha bir de video çekiyorsunuz. Ah! Acıyor. Ah! Yapma. Ben sana bunu ödetirim. Savaşacak bir şey bırakmışlar bana.
Ben
Senin videona başlatma.
ablanı dövmeye gidiyorum. Videonun sonu bu kadarcıktı.
Gel buraya.